Tam gitti bu. Güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ensar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız. Erangel haritasında yeni gelen güncelleme ile birlikte ilk ağaç özü güncellemesi gelmiş. Güncelleme hakkında pek bir fikrim yok. Şimdi Erangel haritasına girip beraber göreceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Hepinizi seviyorum. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna girmiş bulunmaktayız. Pochinki'ye atlayacağım. Orada yeşil bir şey var. Anlamıyorum ama <laughs> tam modu anlamadım ama oraya doğru ineceğiz. Öğreneceğiz oradan modu. Evet, uçağımıza bindik. Şöyle ileride bir ağaç var. Orası neresi ya? Kar mı? Neresi orası? Denizin şeyinde. Allah Allah. İlginç. Orada bir ağaç var. Ama ne ağacı hiç bilmiyorum. Modla alakalı herhalde. Biz Pochinki'ye atlayalım. Dediğim gibi. Şöyle. Atlayalım hemen Pochinki'ye. Ulan gelen var mı acaba? Gelen yok. Ha, tamam, bak mod buradaymış. Güzel. Hemen moda atlayalım. Büyük ihtimalle gelen olacaktır çünkü mod burası. Şöyle inelim. İn artık. Şöyle sesi açalım. Silah vereceğim mi? Tamam, bu gitti. Çok güzel. Şöyle şunu açalım hemen. Oo, güzel şeyler var burada. Dürbün aldık. Güzel. Şöyle bir araç sesi var burada. Yukarıda bir yerde. Lan. Abi ya. Olsun. Yapacak bir şey yok. Sol tarafa atlayacağım. 2 dakika sonra orası açılacakmış herhalde. Hemen oraya atlayalım. Kale. Kale gibi bir şey var orada. Şurası mı? Aynen. Şuraya atlayalım. Burası neresi böyle ya? İlginç.
Burada ne var? Allah Allah. Güzel Scar var burada. Şunu alalım hemen. Şöyle yerini değiştirelim. Buraya var ya kesin adam iniyor ya. Bak ben size diyeyim. Şöyle ilerleyelim. Umarım oyunun görüntüsü net geliyordur size. Sesim de öyle geliyordur. Şöyle gidelim bakalım. Lootumuzu yapalım. Burada adam var. Tamam, gitti bu. O da geliyor. Tam bu da öldü. Çok iyi. İki kişiyi güzel aldık oradan. Şöyle M4'ü de alalım. Ben dedim burada adam var diye. Adam gelecek diye. Şunları da alalım hemen. Şöyle mermiyi de alalım. Tamamdır. Hemen kitimizi basalım. Sonra devam edelim. Şöyle 3 kitimizi de takalım. Ondan sonra enerji içeceğimizi kullanalım. Devam edelim. Buraya gelen olur diye biraz daha bekleyeceğim buradan. Bakalım kimse gelecek mi? Şöyle etrafa da bakıyorum. Yeni modu nasıl buldunuz arkadaşlar? Beğendiniz mi? Ben hala <laughs> modu pek anlamış değilim çünkü. Ama daha sonra detaylı bir şekilde videodan sonra inceleyeceğim. Sonra bir video daha çıkartırım moda özel. Bakalım oynayan arkadaşlar varsa beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlara yazarsanız sevinirim. Aha adam gördünüz mü? Öleceğim. Şöyle. Yat yere. <laughs> Oynamayı hiç bilmiyorum, biliyorsunuz mu? Adam bana rushlıyor.
Tamam, gitti bu. Güzel. Arkadaşı nerede? O da geliyor. Bu da gitti. Süper. Şöyle hemen enerjimizi içelim. Hemen içelim şunları. İkisini bayağı güzel aldık. Şöyle lootlarını da alalım. Yani bu oyunun <laughs> kitabını yazdım şimdi diyebilirim artık. <laughs> Adam vurdu mu direkt şımarıyorum ben. Vallahi. <clears throat> Şöyle şunu alalım. Dikeyi alalım. Hatta dikeyi atalım. Bunu koyalım, daha iyi olur. Aynen. Bakalım başka bir şeyimiz eksik var mı? Yok. Tamamdır. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle biraz 556 mermisi bulduktan sonra buradan çıkabiliriz. Araba geldi. Şöyle. Tamam, gitti bu. Güzel aldık onu. Sen nereden çıktın lan bir anda? Ha? Korkuttun beni ha. Ergonomik tutamağı var, çok iyi. Şunu hemen takalım. Şöyle bir sağlık çantasını kullanmak istiyorum. Sonra bir enerji içip gidelim arkadaşlar. Burada adam var. Çatıda. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Nereye gitti o? Aha, gördüm onu. Çık çık çık, yukarı çık. Lan yukarı çık. Burada mı? Tamam, evin içinde gördüm. Tamam, gitti bu. Bir tane daha var. O nerede? Gördüm onu da.
Tamam, o da gitti. Güzel. Şöyle hemen 556 alalım şuradan. Tamam, burayı gayet güzel temizledik. Şöyle pompalıyı öyle alacağım. Biraz pompalı oynayacağım. Şu mermileri bırakalım. Daha adam var mı burada? Adam yok gibi. Hemen şöyle çıkalım buradan. Şuraya bir smoke atalım. Loot alacağız çünkü. Hemen şöyle geçelim şuraya. Yani bunda pek güzel bir şey yokmuş. Dürbün verdi de dürbünü atacağım ben. Nerede o? Şöyle atalım şunu. 3x'i kullansam daha iyi gibi. Evet arkadaşlar, çok güzel kill çıkardık. Devam edelim. Bug'imizi aldık. Şöyle Pochinki'ye doğru falan gidelim. Adam neredeyse oraya doğru gidelim. Rush yapalım. Hızlıca. Bu maçı winlemem lazım. Çünkü bu kill'e win hak ediyor. Erangel haritasında. Burada adam var. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Şöyle. Çok açıkta duruyorum. Şu an çok açıktayım. Adam nereye gitti o? Allah Allah. Şu an görünürde yok. Devam edelim o zaman. Evet, geldik Pochinki'ye. Şöyle Pochinki'nin içinden geçeceğim. Kimse var mı diye. Hızlıca. Şöyle geçelim. Duralım burada. Buradan illa adam gelir. Bekleyeceğim. Drop var orada. Drop'a doğru gidelim bakalım. Bir dakika. Nereden sıktı o? Evin içinden mi sıktı? Gördüm. Gördüm onu. Hayır. Öl, niye ölmüyor bu?
Evin içine geliyor. Bu gitti. Arkadaşı da var. Lan. Nasıl ölmedi ya? Nasıl tutturamadım ya? <laughs> Ya arkadaşlar öyle bir şey olamaz ya. Vallahi. 11 puan almışız, güzel. Olsun, gene de iyi ilerlediğimi düşündüm. <laughs> Güzel bir maç oldu. Her ne kadar kazanamasak da. Yani mod hoşuma gitti gibi. Ya çünkü pek fazla modu da inceleyemedim. Fırsatım olmadı. 9 kişi almışız, bayağı iyi. Tamam, şöyle hemen çıkalım buradan. Royal Pass'imiz 24 aldı, alalım bunu da. Şöyle tamam diyelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani güzel bir video çıkarmaya çalıştım sizlere. Hatta win almaya çalıştım ama olmadı. Yapamadık. Sağlık olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Beğenirseniz mutlu olurum. Herkese hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet.